one place. BlockTube.tv.
Bugün Cuma saat 19.53. BlockTube.TV'de akşam saatleri akarken kripto dünyasında hem teknik hem de felsefi bir tartışma var. CryptoSlate'te yer alan bir yazıya göre Bitcoin'in kuantum bilgisayarlar karşısında savunmasız kalabileceği fikri Wall Street cephesinde görüş ayrılıklarına yol açıyor. Bir kesim bunu uzak bir tehdit olarak görüyor. Diğerleri ise şimdiden fiyatlanan bir risk olduğunu söylüyor. Yazının dikkat çeken tarafı şu, çözümün aslında Bitcoin kodunun içinde, yani protokolün evrim geçirme kapasitesinde saklı olduğu vurgulanıyor. Kuantum bilgisayarlar bugünün meselesi gibi görünmeyebilir ama finans dünyası riskleri erken konuşmayı sever. Burada kilit nokta Bitcoin'in tek bir merkeze bağlı olmadan güncellenebilir olması. Geliştiriciler gerektiğinde kuantuma dayanıklı imza sistemlerine geçiş yapılabileceğini hatırlatıyor. Yani mesele bir ölüm fermanı değil, daha çok uzun vadeli bir stres testi. Piyasalar tarafında bu tartışma kısa vadede sert dalgalar yaratmadı. Çünkü yatırımcıların çoğu için asıl hikaye ağın bugüne kadar her büyük sınavdan güçlenerek çıkmış olması. Wall Street'in bir kısmı korkuyu fiyatlarken kripto tarafı yine sabırlı durmayı seçiyor. Sence kuantum tehdidi Bitcoin için gerçek bir dönüm noktası mı yoksa teknolojinin doğal evriminde aşılacak bir başlık mı? Birazdan tempoyu yükseltiyoruz. BlockTube.tv'nin yaşayan müzik evreninde ritmi hissetmeye devam et. Görüşlerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da 554 174 75 96.
One name, one place. BlockTube.tv.
Only on Block.